Niye gitmekten vazgeçtin Mustafa? Hı? Madem artık arkandan kovalayan da yok. Ne diye duruyoruz buralarda? Hani herkesten, her şeyden uzakta yaşayacaktık. Kurtulmak istiyordun yaşaranlardan. Niye tekrar gidip içlerine girdin? Neden ayrılamıyorsun buradan? Kimi bekliyorsun anlamıyorum ki. Hala bir gün Fatmagül'ün sana geri döneceğini mi sanıyorsun?
Benim hayatım vardı. Ben hayatımı geri istiyorum. Tertemiz bir adam olmak istiyorum.
Tamam o zaman. Gir içeri, cezanı çek, temizlen. Evet. Böyle olmaz. Yaşaranların peşinde gezerek, Meltem'in eteğinde sürünerek o hayatı geri alamazsın. Fatmagül'ü düşünerek... O şimdi başkasının karısı.
Bana bak, onu düşünmüyorum ben. Bir taraftan da vicdan azabı çekiyorum. Çünkü Fatmagül hala beni seviyor.
Yanılıyorsun. Kandırma kendini. O çoktan kapadı seninle hesabını. O şimdi Kerim'in karısı.
Mecburen evlendi o. Kerim'den nefret ediyor biliyorum. Benim bir umudum olduğu için değil.
Tamam. Vicdan azabı çekilecek zaman değil artık. Önümüze bakacağız. Kendimizi düşüneceğiz bundan sonra. Neyse ne. Herkesin hayatı kendine. Senden başka kimsem kalmadı demiyor muydun Mustafa? Benim de senden başka kimsem yok. Sen varsın. Murat'ımız var.
O çocuğun adı Murat olmayacak.
Niye?
Olmayacak. O kadar.
E sen demedin mi Murat olsun diye? Murat diye diye sevip durdun karnımı, beni de alıştırdın. Bebek değil artık onun adı. Murat diyorum ben de.
Murat demesen de o zaman artık. Murat, Fatmagül'le benim çocuğumun adı olacaktı. Başka bir isim düşün. Onu koyalım. Hacer, günaydın.
Günaydın.
Sana kahvaltı hazırladım. Hadi kalk. Hadi.
Hadi sen git. Ben elimi yüzümü yıkayıp geleyim.
Hacer, dün gece saçmaladım. Özür dilerim. Görüşürüz.
Hayırlı işler.
Gel gel kayıkçı, yavaş yavaş kıyıdan geç göreyim güzel yüzünü. Söyle beni sevdiğini. Gel gel kayıkçı.
Gel. Gelsene, niye orada duruyorsun?
Sen iyi misin?
Evet, iyiyim, ne oldu?
Bilmem, son günlerde çok dalgın görünüyorsun.
Annemi düşünüyorum. Gün geçtikçe onun yokluğu daha koyuyor insanı. Özledikçe onu kaybetmiş olmak şimdi benim canımı daha çok yakıyor. İnsan sevdiği birini kaybedince geçmişte ona karşı yaptığı hatalardan çok pişman oluyor. Keşke o zaman onu bırakmasaydım. Keşke hep onun yanında olsaydım diye diye insan kendini bitiriyor.
O duyguyu o kadar iyi biliyorum ki. Ben de babamı düşünüyorum sürekli. O keşkeler, pişmanlıklar. Hiç gitmiyor insanın kafasından. İçimden çıkmıyor hiç. Ona son söylediklerim. Onun son dokunuşu.
Üzdüm seni de. Özür dilerim.
Sen babamın sesini duyan son kişisin. Babam bana göz kulak olmanı istemişti senden.
Evet, onun için şimdi yanındayım.
Biliyorum. Teşekkür ederim. Neyse. Benim işe dönmem lazım.
Kolay gelsin.
Sana da. Akşam için eşine ne sürpriz hazırladın?
Eve erken gideceğim. Büyük sürpriz olur. Ama eğer sen bir şey yapalım diyorsan...
Yo hayır, ben merak ettiğim için sordum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.